Beyler lütfen. Mustafa şuraya Murat hepsini boşalt ya.
Muhterem Müslümanlar, şu anda musallada bulunan uzun yıllar devletimize bakan olarak, başbakan yardımcısı olarak, genel başkan olarak hizmet etmiş merhum Deniz Baykal Beyefendinin cenaze namazını hep birlikte eda ettik. Allah kabul eylesin. Ruhu şad olsun. Mekanı cennet olsun.
Efendim?
Pardon pardon beyler.
Yaklaşayım mı, genişte mi kalayım böyle? Benim için takılıyor abi.